Evet.
CTRL Shift O. Sağ ol bebeğim. Ananı avradını.
Dur şimdi tam ha, aynı şeydeyiz. Aynı squad'dayız.
Hey hele şükür. Ha sen gelince beni takımdan attı bak, squad'dan.
Evet. Aynen öyle.
Squad'ıma daş koydu. <laughs> Squad'a daş koydun.
Of. Kebap.
Ananı ya bir siktir git oğlum ya.
Bakın patlamış.
Oha. Kardeşim derdin ne bro?
<chuckles> Derdi ne bu?
Derdin ne kardeş? Ya abi havadan gelmiş helikopterler şey yapıyor push herif ya.
Aa adam burada. Of. Bir dakika dur bir şey buldum lan dur seni almaya geliyorum. Anam gelsene şuraya bir.
Cerenimo ben buradayım dur. Tamam böyle al.
O Ayşe. Anam dur bu nasıl kontrol ediliyor amına? Dur.
Abi aşağıya gel.
<chuckles>
Abiri alıyorlar, gel gel.
Oğlum nasıl kontrol ediliyor?
Anana sıkıştım. Heh.
Bir dakika dur. Anam.
Değiştir değiştir, hızlı ol. Ya abi o baba iyiymiş ha.
Ana. Patlattılar.
Buradakiler bayağı pro çıktı ya. Akşam oynamamak lazım.
Oğlum valla valla adam akşamları prolar mı geliyor?
<laughs> Akşam oynanmıyormuş, onu anladım şu an. <laughs> Bir tık.
Şeye gel B1'e gel B1'e gel.
B1'deyim. Geldim. Hop GGS bro.
Abi akşamları prolar mı geliyor?
Bir uçabilsek.
Ne oluyor anasını?
Abi var ya ben sana BF'de akşamları çok iyi adamlar oynuyor ya.
Abi şu bir de ya bir de şu mouse'la bunun kontrolü yok.
Aha adam var lan. Abi adam var. Hayır. Ya hayır, 4'e gene aynı şeyi almış ya.
Vallahi ya.
Ya oğlum niye değiştiriyorsun ki? Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Otomatik bir iş yapıyor ya.
C1'e gidiyorum ben.
C1 mi? Dur geliyorum ben de.
Ne halatla şey geleceğim, gidiyorum buraya.
Dur ben de gidiyorum. Anam götten mermi yedim. Anam.
Aha gördüm birini. Abi bu ne?
Öldüm amına.
Abi! Şşş bro. Hayırdır? Göt. Kot. Kot kot.
Kot kot.
Bir tık kör alabiliyorsun bazen. Oynarken bu tabancayla.
Evet. Senin üzerine Combat Times.
O kadar da olacak. Ya, şey bekliyorum abi, şu an kombatta değilim ha.
Tabii. Tamam dur bekle işte gelebilirsem senin yanına.
Gelebilirsen iyi olur, adam var üstünde.
Geldim bebeğim. Şey,
Hoş geldin bebeğim. Adam var aşağıda.
ananı oğlum ananı oğlum bir doğ
Ananı adamlar. Adamlar kaç. Emrah koş. Ya abi ya.
oğlum bir doğ
Halattayken yakaladı ya. <laughs> Orayı gördüm. Sadece bir kişi çıkarabildim.
oğlum bir senin yanına doğayım dedim 10 kişi önümde amına koyayım.
Şunu anlamış olayım. Benim yanımda bir daha adam var. Gözünü seveyim. <laughs> Ölüm var kardeşim, yanımda ölüm var.
Oğlum, bir açtım gözümü 10 kişi önümde amına.
Abi ben gördüm dedim yani bu ne kardeşim. Metin abi zaten ben kaçayım dedim. Halattayken yakaladı push beni. Halattayken öldüm ya.
Allah.
Bir tık GG oldu ya. Ya mermisi çok az ya.
Evet.
Bitiyor, çabuk bitiyor ya.
Çabuk bitiyor o sıkıntı işte babuş.
Ya 16 mermi değil ha bunun 16. La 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 kaç kaç kaç.
GG.
Anan.
Week one mission complete. Abi şu uçakla uçanlar kimse var ya, mük bir şey ya.
Anan. Abi, abi adamlar kontrol etmeyi biliyor. Alışkın yani. Bir de nasıl edebiliyorsa bir de mouse'la falan kontrol yani.
Hop GGS bro. GG. GG GG. Alıştın mı? Alışıyorsun. Ağzına sıçarım ha.
Öyle öyle.
Siktir git. Oha he roket alırsın he kral he.
Ananı.
He roket he bro he bro.
He, roketin amına.
He kara he kara. Ya abi yapma ya. <laughs> Ya bunlarda farklı silahlar da var ha gördüğüm kadarıyla.
Vallahi billahi şu an diyorum ya işte değişik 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 silahlar var adamlarda.
Oğlum bizde niye o silahlar yok? Kaçıncı level ya bunlar? B2'ye geliyor. Ben B2'deyim.
Tamamdır. B2 nerede? Ha, gördüm.
Ha B2'yi alıyorlar, onun için geldim de. Ananı.
Tamam.
Abi bir paraşüt açayım dedim.
Öyle.
İzin vermedi sağ olsun ya. Çok güzel paraşüt açtım, gördün mü?
Bende de Wingsuit var. Paraşüt yerine. Ha.
Abi abi. Ananı avradını. Uuu. Uuu, Geronimo. Anam.
Geronimo anan.
Anam anam. Ananı. Abi çok
Vay, oğlum her yerde bir şey patlıyor.
Aha eyvallah, kim kaldırdı beni? Allah razı olsun bro.
Şu patlıyor mu acaba? Onu merak ettim.
Öldü. Seni kurtardım. Arkanda adam vardı tam var ya.
Eyvallah.
Abo.
Eyvallah.
Abo gel gidek gel gidek. Gel gidek gel gidek.
Neredesin lan?
Gel gidek Metin abi.
Gidek gidek gel
Zaten burada fazla kişi yok ya. Bir kişi falan var mı? İki kişi varmış burada.
Adana'ya gel gidek.
Bizimkiler halleder ya orayı. Biz ilerisine bakalım Metin abi.
Aynen. Araç şu an alamıyoruz ya. Mesela hani şey takmak öyle olsa çok acayip olur ya.
Aa, iyi ki yok ya. Yoksa sıçardık abi.
Hayır. Yani hem FPS'in içine de sıçıyor.
Ya FPS'in içine sıçmaya geç abi. İşlemci kullanımının etkisi. Burada adam var abi. Burada.
Tamam.
Burada bir yerde.
Aa, önünde şey adam var lan.
Ananı ananı ananı. Öldü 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 cici.
Yo oğlum adamlar üzerine roket atıyorum. Bir gram bir şey olmuyor ya.
Ben de anlamıyorum ki. Yok bir işe yaramıyor.
Adamlar roket atsa ölürüz. Biz atarız ölmeyiz ama.
Yok abi yok ya. Biz atarsak ölmezler abi. Böyle bir şey var.
E işte diyorum işte.
Onlar iyi ya. Ha, cici.
Ben işte neden? Aa, öldü bu.
Anan ananı. Ya sıçam siktir git ya.
Nasıl?
Abi. Abi burası şey yanına döndü ya.
Öldü bu da.
Burası çok farklı bir şekil aldı anasını.
Vallahi bu ne oğlum yani.
Kaçıyorum ben şu an.
Harbiden savaş alanı. Şey gidiyor C1'e gidelim ya. C1'i alıyorlar bizimkiler.
C1'deyim ben zaten şu an. Abi C1'e gelme istiyorsan ama.
Ne oldu lan?
Abi C1 C1 yani. Ya bilmiyorum C1 yani <laughs> burası. Bilmiyorum yani burada da çok iyi şeyler yok yani. Beni kaldırabilen var mı? Please help me guys.
Ya ben anlamıyorum ya.
Please help me guys.
Oo dur. Dur seni kaldırayım bebeğim.
Revive me please. <laughs> Eyvallah. Abi ooo.
Ana.
İyiymiş ya, geldim direkt oturdum.
Of
Teşekkür ederim ya. Kaldırmasaydınız kral.
of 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 of.
Ölelim ya, hiç önemli değil ya.
Vallahi.
Şimdi ölmüşüz. Önemli mi bizim için? Dert değil ya hiç.
Kardeşim ne fark eder?
Şu C1 alabilirsek ki aldık. GG.
Nice. Şimdi abi C2'ye doğru ilerliyorum ben.
Çok iyi.
C2'ye doğru ilerleyemiyorum.
C2'de
Gel abi şu uçak. Abi şu uçakta insin bir şeyden al.
O ne?
Ufak helikopteri al.
Abi dur oğlum. Oğlum nasıl alayım ben onu?
Aşağı eğiliyor ya. Eğildiği zaman alma şansın çıkıyor bir tık.
Abi bizimkisi bir de şey ya.
Aa mermi bitti.
Bizimki içeri
Bir şey diyeceğim. Biz mermi bitince ne yapacağız?
öpücük atacağız.
Ne yapacağız yani?
<chuckles> Bilmiyorum ya.
Hani mermi havadan mermi gelmesini bekleyeceğiz.
Öpücük atacağız artık. Bilmiyorum yani.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
Adam geliyor.
Artık bıçakla falan da alacağız artık yani.
GG. Ay week 6 mission complete.
C2'ye gel. Tamam C2 aldım.
Abi yukarıdalar abi. Yanında yanında arkanda dikkat et. Ananı ananı.
Aldım aldım.
Ben de aldım. GG.
Ama mermi yok şimdi öpücükle vuracağız ama.
Aa sıçtın Cafer bez getir desene. Adamların silahı düşüyorsa onları al diyeceğim de silah da düşmüyor bence ya.
Ne? Yok silah da düşmüyor ki. Silah da düşmüyor.
Aşağıdayım. Anan ananı. Anan aşağı indim ben. Anam. Oha aşağısı bomboş. Hiç kimse yok burada. Aşağısı adam yok ya. Abi A2 ve B1 gitmiş, geçmiş olsun.
Allah ya. Aynen. Oo.
Arabada yok ki gidesin şimdi 2 saat.
Dur bir şey aklıma geldi.
Aa araba varmış lan. Lan ooo. Lan. Şşt. La oğlum lan. La oğlum lan.
Ananı öldüm lan. Kaldır sen yakınında mısın?
Gel abi benim üstüne doğabilirsin abi, ben yakınım zaten.
Tamam.
B2'ye doğru gidiyorum ben.
Tamam ben gidiyorum. En azından mermiler tazelemiş olur.
Abi B2'de karışık, haberin olsun. Dikkat et.
Tamam.
Oo bayağı karışık.
O hemen oh mermiler yardırıyor bile.
Oho. Oho. <laughs> Karışık nasıl karışık? Abi sıçıyorlar. Geçmiş olsun.
Ya adamları ananı
Ya abi ya biz <laughs> ya roket atar alacağım ama var ya almak istemiyorum ya.
nasıl? Ya kardeş ya kardeşim ben işte roket adamı üzerine atıyorum yok işlemiyor ama.
C2'ye geldim. Ben
Tamam.
şu yukarıdan şey yapacağım.
B2'ye geçeyim.
C2'de bir elektrik şeyi var. Direği var, oradan grapplingle çıkıyorum şu an.
Tamam be.
Daha iyi oluyor ya, daha iyi ileri giderim. Ne oluyor lan aşağı? <gasps> Abi roket çıkıyor bak aya, şeye, uzaya bak.
Ne oldu?
Woohoo!
Of görüyorum.
Yuhu. Event gibi oldu bu <laughs> bir tık. Ama değil tabi ama.
Evet gibi evet.
Var ya ben dedim bir an ne oluyor anasını satayım dedim lan ne yapıyorsun? Metin abi 2 kişi var orada, haberin olsun, dikkat et.
Of
Geldim.
anam.
O 3 kişi, 3 3. Ne 2 kişisi? 3 3. Sağda biri. Ay 4 oldu.
<unintelligible>
Abi 4 gitti. 3 kaldı. Abi oha bir dakika. Abi ya <laughs> yeter oturmaktan o yoruldum artık ya. Yeter ya.
Allah. Yeter ya.
Ağlayacağım şimdi ya, yeter.
Yeter ulan iyi ben.
Abi öyle böyle de vurmuyorlar. Öyle bir can götürüyor ki anasını satayım sanki dersin.
Yani hayvan gibi vuruyorlar ama.
Evet. Çok güzel.
Bir de mermi atan da yok değil mi? Mermi de atamıyorsun ama.
Olmadı ben şey yapacağım ya, ben alacağım.
Ne?
Olmadı Emmoğlu olacağım ben, Emmoğlu.
Emmoğlu.
Ne yapak? Emmoğlu kim verecek abi başka bize? Kimse yok anasını satayım.
Emmoğlu supportçu veriyor ama genellikle.
İşte support olacağım ya.
Ha.
Çare yok abi.
Ananı ya bak işte ben bundan bahsediyorum ya.
Oo. Adam tam net bak biz vurarız işlemez adam vuruyor bizi işliyor hayvan gibi can götürüyor ya.
Ne? Sen ciddi olamazsın değil mi? Senin içine attım.
Ya evet.
Can gitmedi.
İşte ben onu diyorum kardeşim bizimkisi boncuk mu atıyor amına anlamadım ben ya.
Anladım he tabi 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 canım. Tamam. Abi ben support oluyorum ya. Hani support'a geçtim. Neredesin? Aa, seni de gebertmişler.
Engineer, support.
Ben A1'e gidiyorum. A1 düşman kaynıyor. Haberin olsun. A1'e de gene atamıyor.
Hmm.
Oo abi geçmiş olsun, atamıyor.
Ne atamıyor?
Support da atamıyor. Geçmiş olsun. Ne seçersen seç geçmiş olsun ya, tamam.
Aa, o zaman komple yok. Evet, komple atmıyor o zaman.
Bu modun izin vermiyor.
O zaman ayvayı yedik kardeş.
Geçmiş olsun. Alayım dedim support 5 kuruş etmedi anasını satayım. Bir anlam <laughs> ifade etmedi yani.
<chuckles> Evet. Anan
Sevinemiyorsun ki 2 dakika. Yok arkadaş yok, bize sevinmek günah anasını satayım, yasak kurban.
evet, adamı sevinci haram, haram kardeşim bize sevinme haram kardeş.
Var ya şu an her yer bizde. Bir A2'yi alabilirseniz güzel olur. Ben şöyle C1'e doğru akıyorum.
C1'in ben sıkıldım da öyle bir C1'e yakayım.
Abi B2'ye gel, adam var burada. Şimdi gördüm. Adam var.
B2 mi?
Aha, B2'ye döndüm adam görünce dedim.
Ha, tamamdır. Ben de havadan geliyorum ya.
Ah hele şükür yedi la. Yiyebiliyorlarmış abi ya. Roket yiyorlarmış.
Selamun aleyküm geldim.
Her herhalde ayda yılda bir. Aha. Adamın adamı. <laughs>
Adam ananın
Ya arkadaş siz nasıl bir kafasınız oğlum? Siz nasıl bir beyinsiniz oğlum?
kardeşim getirme o ev.
Ya abi B2 çatıda çatıda.
Ya
Ha kaldırdı.
adam beni kaldırır kaldırmaz öldüm ya.
Kaldırdı lan.
Kaldırır kaldırmaz vurdu am.
Abi kaldırdı da çıkamıyorum. Ana ana ne.
Nerede o pezevenk am? Nereden vurdu o?
Çatıdaydı da ben çatıya çıkıyorum da. Çatıda yok. Var ha çatıda yok. Gebermiş herhalde. Aşağısı aşağı aşağı aşağı.
Bir dakika.
İn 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 in. Abi aşağı, içerideler. İçeride gördüydüm en son ama.
Adam oğlum adam karşı dağdan vurdu ya. Yuham.
Yok artık ebesinin nikahı yani.
Vallahi karşıdaki roket fırlattı orospu'nun çocuğu.
Abi şu uçakları kullanan kimse var ya, onlar çok fena oynuyor ya. Çok sinir bozuyor.
Hmm.
Abi A2 alıyorlar. C2 gitmiş. Bilgin olsun.
Tamam. Oo.
Ben oraya doğru akıyorum. Ya paraşüt de istediğim gibi çalışmıyor ki.
Nerede o uçağın?
Ananı ya abi <laughs> ya abi iki kişi.
Aman,
<laughs> Tüküreceğim, ağlamak istiyorum ya. Ya şeye binmişler anasını satayım.
Allah yemin ederim cidden ağlamak ya.
Sen orada kombat yiyorsun herhalde, geç <laughs> olsun.
Ananın götümde drone var amına.
Neyse ben geldim. Ben şeydeyim. C2'ye geleceksen gelirsin.
Tamam. Tamam.
Oğlum bizde de şey var. Ya ay, delireceğim.
Ha.
Allah'ım delireceğim ya.
Vallahi ya o B1 bayağı gitti daha.
Kaç kilim var? Aa.
Bilmiyorum ki doğru düzgün kill alamadım ki.
B1 B1. B1'e gel abi. B1'de de adam var. Abi roket alıyoruz.
Tam işte
Roket de 5 kuruş etmiyor ki abi. Ben ne yapayım?
B1'e geliyorum şu an ben de.
Var ya B1'de kaç kişi var? 4 kişi var abi. Ya G de yok. Grenade de atamıyorsun ya. Sadece 4'e basıp bir şey de yapabiliyorsun. Grenade'i niye yasakladınız oğlum?
Hmm.
Grenade iyidir. Kötü değil ki o kadar.
Granada şimdi
Bir kişi var ya. Bir kişi için değmez burası.
ya modun işte şeyi işte bu özelliği işte yapacak bir şey yok. Adamlar C1 ve C2 aldılar ya.
Abi ben var ya B2'ye gitmiyorum. C2'ye gidiyorum. Çünkü C2 daha iyi şu an. Çünkü B2'yi aldık.
Evet.
Tam gidiyordum. B2'yi bizimkiler alıyormuş. Onun için hiç gitmedim.
Ananı avradını senin kullanacağın silah
Ağzına ya siktir git ya. Yok abi wingsuit olmadı mı bok gibi oluyor anasını.
senin yanına niye doğma? Hmm.
Aa, ATV varmış. Bak şu ATV'yi unutmayalım da alabiliriz. Aşağıdaymış.
Tam işte yani tam arkandayım şu an.
Aşağıda gördüysen abi sağ tarafta gördüydüm ben.
Evet.
Hey. Ne? Bir dakika. Ay adam var anan adam var sandım. <laughs> Bir tek aşağı düşeceğim diye korktum anasını satayım.
Yok lan adam yok. Gel.
Kimse yok ha burada.
Gel gel. Gel gel. Adam var. Aa yok bizim adammış lan.
Nasıl yok ya, adam yok ya, adam yok. Adam olsa gösteriyor çizgide biliyorsun abi.
Bizim adam. Hı hı.
Hadi la.
Şuraya gelsene tam şurada hızlı daha da olsun şurada. Tam şunun içine dur bak.
Oy.
Tam şu çevresine dur ki hızlı bir şeyle şey olsun.
C1'e koşacağım direkt var ya buradan.
Tam şu C2 tam dolsun.
Hadi oğlum.
Ha, tamam doldu.
GGS gel Metin abi. Bak nereye gidelim biliyor musun?
Direkt şurada atla böyle.
Gel. Şu kule var ya, kuleye gidelim, oradan uçarsak daha. Adam var, adam var, adam. Adam geldi.
Ben uçtum oğlum ben C2 C1'e geldim ben.
Tamam. Tamam. Adam vardı, adam geliyordu, aldım. İyi ki uçmamışım ha. Adam vardı aşağıda.
Hı.
Onu yapışıp aldım. Lan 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 lan.
Hemen.
Oy yiyorum. Sıçacağım ama ağzına ya. Siktir git ya. Ya mermi de azaldı ha. Oğlum kör oldum, gözlerim kanıyor şu an. Var ha, gözlerim kanıyor. Can dol hadi. Hadi hadi de dol anasını.
Ne?
Ha şuradaymış lan adam.
AC1'i de aldık.
C2'ye giden GG oldu.
Hı hı.
Gözlerim kör oldum Allah'ım.
Ya abi.
Oo.
Kaçın. Kaç.
A2 de gitti.
Kaçamıyorum. Abi iki mermim kaldı ya. Ben nasıl savaşacağım bununla? Aa, cici bitti.
Ay GG aman.
Geçmiş olsun. Aha. <laughs> F F F. Ya. Fail aldı ya. İyi gene 16 kill almışım, sevindim.
Oo. Valla gene yanmışsın da.
Beraber oynayınca daha keyif veriyor. Ben B1'e geleceğim de sen B1'e dön istiyorsan Metin abi.
Yani ben B2'ye gel. B2'ye gel.
Ya tamam B2 kendim B2 gidelim. Tamam geldim abi, geldim. Sıkıyor.
Ha sen işte B2'ye gel.
Geldim.
Orada aldın ya.
Abi önümüzde adam olabilir. Abi adam var.
Anan anan anan.
Olabilir değil, olur diyecektim herhalde ama.
Olur kardeşim yani götümüzde kan oldu.
Yanlış olmaz yani kardeş. 3 kişi var abi burada.
Bir dakika.
Şeyleri kapattı.
Ara ara böyle.
Garaj kapısını kapattı.
Allah arkamızdan. O arka adam arkamıza geldi görmedin mi?
Yo görmedim. 2 kişi kaldı.
Arkamıza da.
Abi şurada önümde önümde. Roket atabilir misin? Roket var mı?
Aldım onu. Dur.
Beni kaldırabilir misin diyeceğim de. Ha kalırdı helal.
Ben adam kaldırdı.
Ağzına sıçtım roketle.
Ananı sikeyim.
Siktir git. 3 kişi 2 kişi var halen burada. Şey 2 kişi şeyde sen söyle.
Nerede?
Şeyin üstün bu uçan helikopterin adı ne la? <laughs> Adını unuttum.
Drone, ben drone diyorum işte ona geçiyorum yani.
Ya drone işte ya. Üf, aynen. Adam içeride. Aldım GG.
Tamam.
Bayağı ağzına sıçtım milletin ya. Tamam burayı aldık ya, gidelim.
Bayağı sıçtı yani.
GG.
Tamam.
Aa iki elden gidiyor.
Adam sokabilir küfür ediyor.
Siktir git pezevenk. Ne küfür ediyor?
Chat'te yani.
Abi şey yoluna giderken bok yoluna gittim.
Aa, of. Onu diyerek çok güzel vurdum öyle var ya.
C1'den B1'e akacağım ya. Akabilirsem.
Öyle yap yapabiliyorsan.
Yapacak bir şey yok. Çare yok yani başka.
Hı.
Sukabilet diyorsa kendisine sukabilet desin. Bize demesin.
Yani bize, bilmiyorum bize mi dedi valla.
Ya hiçbir şey yaramıyor ya. Var ya şu dronlara ya.
Vallahi ya roket atsam bile boş amına.
Ananı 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 ananı.
<chuckles>
Ya <laughs> ağzına sıçayım ya.
Evet öldü ya. Ay.
Oy, darlandım da. Abi B2 de elden gidiyor.
O A2 A.
B2 de elden gidiyor.
Ay, o her şeyden gidiyor lan.
Vara B2 elden gidiyor.
Neyse A2 aldılar bize ne B2'lerden de gidiyor.
Ya A2 deyince bir de bir şey. <laughs> Allah'ım ya, telefon markası gibi yer alıyor anasını satayım.
Hı, A2 kardeşim.
Tövbe. Ne ya işte.
Samsung.
Abi 3 kişi var ve tekim. Ha öldüm GG.
Öldüm ben de ya.
Aa, maskıt bebeğim. İyi.
Aynen.
Çişim geldi hadi ya. <laughs> Kardeşim bitir bitir lan şunu.
Evet, çiş. Of.
<laughs> Pardon.
Of çiş geldi.
C2'ye gidiyorum ya, ne yapayım. Bizimkiler iyi saldı ha maşallah.
Öyle ya. Vallahi bütün yeri yere geçirdik ama nasıl hemen bitirdiler her yeri ele geçirdiler anlamadım ben ya.
Ne? What the fuck bro? Ya sıçacağım ya sıçacağım, siz nasıl alabiliyorsunuz? Allah'ım delireceğim.
Vallahi ya.
Delireceğim.
Deleriz ya.
Neyse senin yanına geliyorum. Merhaba. Merhaba bebeğim.
Çabuk çabuk gel. Aa bak şu bak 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 bak.
<laughs> Abi arkada şeyde yanda.
Çatıda var am. Yani öldüm ben yine.
Baba görün. Aha kör oldum. Aha gözlerim. Kör oldum. Seni kaldırabilir miyim? Var ne olursa olsun deneyeceğim.
Öldüm.
Hayır.
Dene aga be.
Olmadı ya. Bırakmadı push herif ya.
Şu şefle neyse direkt öldürek kendimizi.
C1.
Abi acil A2'ye girmeli.
C1 gidiyor.
A2'den de bir yere bölgede.
Var A2 mi?
İşte yani A1'e abi aynen A1'e bakak yoksa sıçış.
A2'den gideyim A1'e bakayım ben. Sıçış is coming ya.
En azından yakınımızdakilerini alak var ya.
Koş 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 koş. Oo yukarıdaymış. Oraya nasıl çıkacağız peki?
İşte şeyle zipline'e çıkabiliyorsun yukarıya.
Abi. Abi üstte adam var, dikkatli ol. Bird çıktım, merhaba.
Tamam.
Geldim. Dikkat et, üstte adam var halen.
Burada dağda en tepeye çıkmak için merdivenler ya da zipline falan var.
Biliyorum da işte. Acil. Aa güzel. Victory.
Aldık. Nice.
Var ya 18 kill 11 ölüm. GG's bro yani.
Bunun GG's bro.
Aa ezmişiz ya. Bayağı ezmişiz bu arada. Ağla.
Bu işte bize gene bayağı token vardı adamlardan reinforcement tamam ya.
Abi 77 77 ya. Adamlar alamamış. Easy yani. Geçmiş olsun.
Evet.
Ağzına sıçtık bana.
Geçiyorsun kardeş.
Siktir. Siktir. İşte bak.
Oh. Siriye.
Aa, bu videoluk da bu kadar olsun. Hadi bakalım.